Selam, ne habersiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Ben de bir ARALOG başlatmak istedim. Her gün atabilir miyim bilmiyorum. Ee, dışarı çıktığım zamanlar dışarıda yaptığım şeyleri ve evde olduğum zaman evde yaptığım <laughs> şeyleri göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Şimdi e, akşam başlatmak istedim bu vlogu. Akşam saatleri saat sekiz falan olması gerekiyor. Duş aldım, duştan çıktım. Ya bundan önce bugün dışarı çıktım, gezdim, işte kahve falan içtik. Akşam gece de hazır makyajım falan e, fulldü ve saçım falan da çok güzeldi. Video çekeyim dedim YouTube'a. Ve gerçekten çok güzel böyle kitap önerileri falan çekmişim. O kadar böyle içime sinen bir video olmuştu ki videoyu sildim ve son silinenlerden de sildim. Gerçekten çok... Ay, sesim de gitti. <laughs> Gerçekten çok kızgınım, çok üzgünüm kendime tabii ki de. Çok üzüldüm vallahi, yalan söylemeyeceğim. Emeğim, zamanım boşa geçti gibi hissediyorum. Kurtarabilir miyim bilmiyorum. Bir şekilde kurtarmaya çalışacağız. Bakacağız. Öyle üzgünüm ama. Devamını açamadım arkadaşlar. Ee, şu an dışarı çıkıp da bir bıçakla makasla falan açmaya çok üşeniyorum gerçekten. Bunu artık bir sonrakine şey yapacağım. Zaten bu da e, krem, yani bildiğimiz krem. İki tane de sıvı bakım şeyi kullandığım için bunu kullanmaya gerek yok. Bir de çok üşeniyorum gerçekten şu an. Şimdi en son olarak bu Pantene'in yağını kullanacağım. Bundan çok memnunum. Argan yağı. Çok çok seviyorum. Ee, sonra Dalin, bunu vücuduma kullanıyorum. Çok güzel. En güzeli bu. Bu arada. Daha sonra yüzüm için hop şöyle bir gül suyu. Ay şuradan şöyle. Daha sonra nemlendiricim ama nemlendiricim burada yok şu an. Deodorant kullanmadım bu sefer. Şimdi saçlarımı kurutacağım. Onu göstereyim biraz. Kurutmaya başlayalım. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi size böyle bir bakım kutum var. Çok tatlı değil mi? E, saçıma kullandığım şeyleri göstereceğim, ürünleri. İlk başta birazcık bu Dalin'in kolay tarama ürünüyle. Hiçbiri reklam değil bu arada. İlk başta bir bunu kullandım. Saçıma çok iyi geliyor. Bununla biraz açtım dolaşı. Yeni aldığım ürünleri göstereceğim. E, Bioplus'ın bu kolajen ve keratin bakımından aldım. Bu sıra bunu çok fazla kişide görüyorum. Bunu da bu arada yeni aldım. Dün aldık, alışveriş yaptım dün. Daha sonra bu Elidor'un yine Brezilya keratin terapisi sıvı saç bakım sütünden aldım. Ee, bunu böyle üçlü kullanmamız gerektiğini falan söylüyorlar ama diğerleri çok pahalı, gereksiz pahalı olduğu için tercih etmedim. Ee, ve daha sonra Pantene'in bu yedi yirmi dört onarıcı ve koruyucu, anında onarıcı ve nemlendirici bu kreminden aldım. Aynen bunlardan bakalım memnun kalacak mıyız?
Şimdi bunları kullanırken sizlere göstermek istedim. Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? Önce güzelce çalkalıyorum. Bu arada burnumun ucu yara oldu. Bakar mısınız? Yarın kulak burun boğaz randevum var. Sabah açarım videoyu da. Bu ablamda da var. Ablam da kullanıyor ve ablam çok memnun. Of, kokusu da çok güzelmiş ha. Her iki tarafıma da böyle kullanıyorum. Ben bir tık bol kullanıyorum evet bazı insanlara karşı ama seviyorum yani böyle bakım ürünlerini böyle bol bol kullanmayı falan. Şu an zaten tamamen dolaşı açıldı. Böyle bir kere daha tarayalım. Tabii ki saçlarımız dökülüyor. Yani üzgünüm. Evet, daha sonra e, bundan sıktık. Bu Eldor'dan da sıksam saçma mı olur sizce? Bu Bioblast Keratin e, saç dökülmesine karşıt ve sıvı saç kremi. Şimdi ben bunu aslında bu ikisini ablama aldım. Öyle söyleyeyim. Bunu biliyorum, daha önce de kullanmıştım zaten. Almadım bu sefer kendime ama keşke alsaydım dedim sonra. Neyse, bunu ablama vereceğim için ablam cuma günü gelecek inşallah. Ablam bunu götüreceği için bir kere olsun sıkmak istiyorum. Biraz fazla ve saçma gelebilir size. Kötü yorum yapmayın. Yani ablam alacağı için sıkıyorum. Bu bembeyaz. Uf, bu da çok güzel kokuyor. Bakalım bunu biraz e, ablam kullansın. Eğer memnun kalırsa ben de alırım. Evet. Hepsinde de saçımı taramam. Olay şaka mı? Çok güzel oldu. Ya bunların kokusu çok güzel kalıyor ya. O beni mutlu ediyor oraya. Evet, şimdiki bir dakika. Ah, vücuduma sıçramış. <laughs> Şimdi şu Pantene'in şeyini kullanacağım da bunun şeyini açmamışım. Açıp geleyim. Şimdi saçlarımı kuruttum geldim. Yani biraz kabarıyor benim saçlarım. Bunu, bu ürünleri kullanmama rağmen kabarıyor. Yapacak bir şey yok. Saçım kabarık bir saç. Şimdi yağın, heh, yağ burada. Bu dediğim gibi Pantene yağını kullanıyorum ben. Dört tane falan böyle. Bu taraftaki elimi bu taraf için. Önce böyle bir parmaklarımın arasından şey yapıyorum. Daha sonra her iki elimle böyle sürüyorum. Çok mu sürdüm? Böyle en çok uçlarını yedirmeye çalışıyorum. Tekrar bir şöyle geçiyoruz. Ve en son şu tepelerine Şöyle geçiyorum. Ve artık taramıyorum ya da herhangi bir işlem yapmıyorum saçlarıma. Elimdeki tüm ürünü de yedirmiş oluyorum. Evet, şimdi de yüzüme geçiyoruz. Evet, şimdi yüzüm için yeniden geldim. Burada gül suyum var. Şimdi ben dünden beri YouTube'a bir tane video yüklemeye çalışıyorum. Ama hiçbir şekilde yüklenmiyor. Neden bilmiyorum. YouTube'uma bir şey oldu. Nazar mı değdi anlamadım. Normalde bugün akşam şimdiye çoktan onu yüklemiş olacaktım. <sighs> Şimdi nemlendirici sürüyorum. Burnumun ucuna ayrıyeten vazelin süreceğim. Siz neler yapıyorsunuz? Hangi tür kitaplar okuyorsunuz? Ben şu an Beni Asla Bırakma ve Var Mısın? Doğan Cüceloğlu'ndan Var Mısın okuyorum. Bugün kitap okuyamadım. Çünkü dışarıdaydım. Eve geldiğimde de çok hevesli bir şekilde çok güzel bir içerik buldum ve video çektim. Ama boşa gitti. Şaka gibi. Bilmiyorum. Bazen bazı şeyler için belki de hayırlısı olan budur. Yani yüzüm için sadece yaptıklarım bu. Makyajımı çok güzel bir şekilde çıkarttım zaten. Burnum için ayrıyeten krem süreceğim. Hematan yok evde. Böyle birkaç puf Dalin. Çok güzel. Hiçbir ürün reklam değil. Hepsini kendi paramla alıyorum yani. Her ay düzenli olarak alışveriş yapıyorum ve sepetim bu şekilde. Çok güzeller. İnsan moral motive oluyor yani duş aldıktan sonra, banyo yaptıktan sonra. Şimdi içeri salona gideceğim. Kendi odamdayım şu an. Ee, sıcak bir şey içmek istiyorum. Bir şeyler yemek istiyorum artık. Yeto. Şu üzgünlüğümü de üstümden atmak istiyorum. Her şeyin hayırlısı vardır diyorum. Videoyu yine çekeriz bir ara. Öyle. Görüşürüz. Hoşçakalın. Selam yeniden. Bu arada ben arka planımı bu şekilde yaptım. Instagram'a falan atmıştım. YouTube arka plan olarak da kullanmıştım ama bir kez daha göstermek istedim. Yatağımın başlığı hemen bu şekilde. Şuradan açılıyor. Dilerseniz bir açalım bakalım. Çok güzel. Ay çok güzel gözüküyor şu an. Hemen böyle yatağımın başlığı. Yatağımın üstü bir tık dağınık. Görmeseniz daha iyi. Ee, bir tane daha şey var bunun özelliği. Şöyle. Ay dur. Heh, böyle. Bu da çok güzel. Bunu e, normal hayatta kullanmıyorum. Gözlerimi alıyor ve zararlı olduğunu düşünüyorum gözlerim için. Ama YouTube arka planı olarak falan kullanıyorum. Bence çok güzel.
Şimdi böyle kendime yeşil çay demledim. Onu içeceğim. Ve bir de yanına böyle karışık çerez tabağı yaptım. Bunları yiyip içerken YouTube'dan da bir şeyler izleyeceğim. Keyfime bakacağım yani, tam bir keyifçilik. Günaydın. Şimdi uyandım, kahvaltı falan yapacağım. Ee, akşamdan annemle ördüğü saçları açacağım. Bilmeyenler için kulak burun boğaza gideceğim. Hastaneye gideceğiz. Sonrasında merkeze gideceğim ve birazcık birkaç içi, işim var. Onları halledip eve gelirim. Böyle bir gün. Hı. Çok güzel olmamış ama. Tabii biraz düzelteceğim daha. Evet. Saçlarımı açtım. Bence gayet güzel şapka ve atkı falan da takacağım. Çünkü hava çok soğuk. Odamın kusuruna bakmayın. Sabah olduğu için bayağı bir dağınık. Kombinim böyle bir sweatshirt giydim. Bayağı kalın, içi polarlı. Tight giydim. Çünkü uzun kaban giyeceğim. Geçen Instagram'da bir şey gördüm. Kızların artık kaba, pardon, tight giyme şeyi bitti. İşte tightlarınızı bize verin, içlik olarak giyelim diye bir erkek paylaşmış. Bitmedi. Bitemez. Tight'ı her zaman her yerde savunmalıyız. Güzel oldu ya. Saçlarımı beğendim ben. Yani çok güzel. Bayağı duramamıştık. Bir de burada bir şey varmış, bir leke varmış. Bunu ıslak mendille sildim yani. Yapacak bir şey yok çünkü burnumun ucundaki şey tatlı oldu bence, bana yakıştı. Öyle. Şimdi ben kahvaltıya geçiyorum. Yolda da çekerim birazcık. Böyle bir vlog. Selam. Birazcık bu kitaptan bahsetmek istedim. Şu an kırk altıncı sayfadayım. Anneciğim şöyle bir şey koyuvermiş bana, ayraç koyuvermiş. Yani bu kitabın yanında e, bir de Beni Asla Bırakma kitabını okuduğum için biraz yavaş gidiyorum ki zaten e, bu kitap böyle bir psikoloji kitabı olduğu için hepiniz biliyorsunuz. E, bir çırpıda hani bir günde okuyup bitirebilecek bir kitap değil. Böyle yavaş yavaş kendini vere vere okunması gereken bir kitap. Ben de bence hakkını vererek okuduğumu düşünüyorum kitabın. E, dün gece bahsetmiştim değil mi? Çok güzel bir tane video çekmiştim YouTube için. O videoyu sildim yanlışlıkla. Yani kendi bacağına ayağına sıkmak bu olsa gerek. Ben yaptım bunu. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Şimdi e, Beni Asla Bırakma kitabından bahsetmek istiyorum. Güzel bir kitap. Konu örgüsü falan güzel ama e, bir tık böyle Yapı Kredi yayınlarından dolayı mı? Puntoları küçük olduğu için bir tık çok az da olsa böyle sıkıldığım zaman oluyor. Ama yanında ekstra bu kitabı okumak bence çok güzel oldu. Mantıklıymış yani yanına ekstra bu kitabı koymak.
Tek başına okusam daha da çok sıkılırdım. Bunu da dengelemeye çalışıyorum. seksen birinci sayfaya geldim. Dün hiç okuyamadım. Bugün okuyacağım. En az bir yirmi sayfa falan okumam gerekiyor. O kurstaki derslerime de çalıştığım için çok fazla kitap okuyamıyorum. Sınavım var çünkü. Ee, o yüzden sınava ağırlık vermeye çalışıyorum şu sıralar. Sınav bittikten sonra daha çok böyle kitap okurum. Hani kitap okumayı asla bırakmıyorum. Ama günde en az yirmi sayfa okumaya çalışacağım. Dün gerçekten hiç okuyamadım. Eve geldiğimde çok yorgundum. Bugün ama okuyacağım. Çünkü bugün eve erken geldim. Yani öyle çok aman aman bir işim yok. Sadece hastane var. Diğerleri böyle üç beş dakikada bitebilecek işler. Zaten e, vlogda da gösteririm. Bunları söyledim. Başka söyleyecek bir şeyim var mı? Yok. Olursa zaten açarım. Şimdi kahvaltı yapacağım dediğim gibi. Sonra çıkarız hemen beraber. Hava çok soğuk vallahi, sisli, yağmurlu. Kar geliyor yine buraya, benim yaşadığım yere. Karadeniz'de yaşıyorum ben, bilmeyenler için. Öyle. Karadeniz'de güneşli gün sayısı çok az. Bunu bilenler bilir. Bu bir tık üzücü. Selam. <laughs> Çıktım şimdi. Gerçekten hava çok ama çok soğuk. Çok soğuk. Şalımı falan taktım yani. Atkımı. Uzun çizme giydim zaten. Ay, uzun kaban, uzun çizmemi giydim. Bakalım, bilmiyorum. Umarım üşümem, donmam. Şimdi hastaneye gidiyorum. Biraz yürüyecek bir mesafem var. Öyle. Selam tekrardan <laughs> yeniden. Şimdi ben eve geldim. Ee, hemen böyle sıcacık, çok sevdiğim, en sevdiğim kupalarımdan bir tanesiyle sıcacık kendime bir çay yaptım. Böyle ıhlamurlu tarzında bir çay. E, bir de bizim doğal aldığımız bir bal var. İçine birazcık ondan koydum, ondan kattım. Bu arada içeriden, mutfaktan birazcık böyle sesler gelebilir. Ee, hani büyük babamın kardeşi gel, hani beraber oturuyorlar, sohbet ediyorlar falan. Kusura bakmayın. Ee, ben yine de hani videoyu çekmek istedim. Öyle çok aman aman ses olmadığı için. İnşallah çok fazla ses gelmez. Evet, dediğim gibi şimdi e, bu çayımı yaptım. Onun yanında kargom gelmiş ben dışarıdayken. Şöyle göstereyim. Kapak fırçası hemen. E, şimdi Canım ablacığım bana yüz yıkama jeli aldı. Benim şu e, alnımın şuralarında çok fazla sivilcelenme olmaya başladı. Bu iki aydan beri oldu. Geçen ay biliyorsunuz ki Urfa'ya gitmiştik. Urfa'ya gittiğimiz e, zaman da olmuştu. Şimdi bu ay tekrar oldu. Yani regl olacağım zaman oluyor. Regl öncesi ve sonrasında da çıkıyor. Yani daha önce de sivilcelerim çıkıyordu ama bu kadar çok fazla çıkmıyordu. Hani neden böyle oldu bilmiyorum açıkçası. Neyse, şimdi beraber kargo açacağız yani. Ondan sonra ben ders yapacağım. Ders yapmam gerekiyor. Kursa gidiyordum ben biliyorsunuz. Hani o kursun haftaya sınavı var işte. O sınava çalışmam gerekiyor artık. Öyle kargomuzu açalım. Şimdi ben hemen <clears throat> şu makas yardımıyla açmaya çalışayım. Ha, bu arada doktora gittim. Doktor ne dedi biraz ondan bahsedeyim kargoyu açarken. Ee, ben burnumun ucunu görüyorsunuz.
Anlatmaya <laughs> gerek yok. E, burnumun ucunda böyle bir kırmızı işte bir şey çıktı. Bir gün böyle içi acıyordu. Sonra ertesi gün şey oldu. Ya ben bu kargoyu nasıl açacağım? Sallanıyor. Durun. Şurada açacağım. Şurada kucağımda açacağım. Bir gün işte burnumun böyle içi acıyordu. Ee, ondan sonra ikinci gün falan da şey oldu. Ya kargo nasıl açılmaz? Ben. Gerçekten güzel paketlenmiş ama bir de açılabilse daha iyi. Neyse açacağım. Heh, açıyorum. İşte kızardı falan. Ondan sonra onu takmadım ben ama sonra böyle boğazım falan ağrıyordu. Kulağım ağrıyordu falan. İşte onlar için gittim. Ya büyük ihtimalle enfeksiyon vardı ama ne yazık ki devlet hastanesinden sıra alana kadar başınıza ne geliyorsa geçiyor yani. Enfeksiyon falan geçmiş doktor. Şu an bir enfeksiyon falan görmüyorum dedi. <laughs> Ben dedim zaten on beş gün önce falan olmuş yani buraya dedim randevu alana kadar ama doktorlar ne yapsa doktorun suçu yok. Doktor da evet haklısın falan dedi zaten. Neyse ne çok şükür önemli bir şey yok. İşte burnumun ucunu sinirden stres, uykusuzluk. Ya bu sıralar evet sinir, stres, uykusuzluk var bende. Ee, ya da gerçekten doktor dedi ki sinir stres de yoksa dedi bence dedi nazar kem gözde var dedi. Çok şaşırdım, şok oldum yani. Gerçekten bana da nazar değiyor. İnsanlar nazar etme. Bu arada var ya hayatımda asla böyle nazar edilecek bir şey yok. Gerçekten yok. Bizim için değerlisiniz. Tamam. Teşekkürler. Herhalde kendim için değerliyim en başta. Bunlar ne? Ha bu şey o kremin deneme şeysi sanırsam. Netlerse kameracığım. Reklam işbirliği falan değil. Kendi paramızı aldık. Böyle güzel sarılmış. Gayet güzel yani. Şimdi beraber açalım. Belki de çoğunuz biliyorsunuzdur, görmüşsünüzdür. Belki siz de kullanıyorsunuzdur. Çok iyi geliyor. Yüzünü nemlendirmek için. Sabah akşam kullanıyor ablam kendisini. Ona cildiye yazmıştı. Ben cildiye falan gitmedim ama ben de ablam almak istedi. Ben de al dedim. Hop böyle. Yüz temizleme jeli, çay ağacı yağı, yabani iğne, iğde yağı, aloe vera jel, hyaluronik asit ve E vitamini korur, canlandırır, pH dengeler. Özellikle işte böyle makyajdan sonra falan bir de üstünden bununla geçmek çok güzel oluyormuş. Bu akşam beraber yıkarız, nemlendiririz yüzümüzü falan. O şekilde bir e, göstermiş olurum yani. Şimdi arkasını okuyayım birazcık. Kullanım şekli sabah ve akşam olmak üzere günde iki defa kullanılması önerilir. Çok az miktardaki yüz temizleme jeli cilde yedirilerek ve nazikçe masaj yapılarak köpürtülüp cilt temizlenir. Uygulama sonrası cildin ılık su ile yıkanması gereklidir. Kullanmadan önce çalkalayınız demişler. Ay. Güzel ve mor kalıplı ambalajlı dışarısı. Ben en sevdiğim renk mor.
Böyle de bir bilgi. Evet, bunu kullanacağız artık Allah nasip ederse. Yani şimdi bu kutuları atarız. Bu çok güzelmiş. Bakar mısınız? Evet. Gerçekten güzelmiş. Bunu en son atarım artık. Şöyle yere atalım. Evet, makası da koyalım uzak bir yere. Şöyle bir tık yaklaşayım. Evet, siz neler yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Anlatın, ben dinliyorum sizi. Aa, çok güzel olmuş buna bal katıcı. Ama kupam çok güzel değil mi ya? Geçen sene sadece ve sadece yüz elli liraya almıştım. yüz elli liraya ne kaldı? Yani hala şöyle biraz bir tık yaklaştırayım kendime. Evet, güzel bir açı buldum. Bu arada ben masaüstü tripod almak istiyorum. Ee, onu da en kısa zamanda alacağım. Benim e, uzun tripodumun e, şeyi bozuldu, yani ışığı bozuldu. Şu an ışıksız e, çekiyorum ama inşallah güzel çıkar yani e, videoda. Öyle kötü karanlık durmaz. Dediğim gibi kurs derslerime çalışacağım, test çözeceğim. Artık öyle. Bugün günlerden ne biliyor musunuz? Çarşamba. Ee, bugün güzel çalışacağım. Bugün akşam da çalışacağım. Sonra yarın full çalışacağım. Evdeyim çünkü full bir yere gitmiyorum. Cuma yine bir doktora gideceğiz. Annemin bir randevusu var. Yine cuma akşam çalışırım. Cumartesi çalışamam. Büyük ihtimal ablam gelecek. Onunla vakit geçireceğim. Pazar günü de ablam dörtte beşte falan gidiyor. Artık pazarda akşam çalışırım. Aslında önemli olan benim, benim için haftaya pazartesiden cumartesiye kadar önemli olan bu altı gün boyunca çok güzel, deli, vahşet bir şekilde çalışıp tekrar etmem gerekiyor. Sınav pazar günü çünkü. Bana başarılar dileyin. İnşallah geçebilirim. Tek seferde geçmek istiyorum. Uğraşmak istemiyorum çünkü yani. Öyle. Kitaplardan bahsedecek olursam biraz. Doğan Cüceloğlu'ndan Var mısın okuyorum. Ee, sayfa sayısını sanki sabah söyledim ya. kırk altıncı sayfadayım. Bugün hiç okuyamadım. Dün de okuyamadım. İşte hem hastane falan vardı. Bunda da seksen birinci sayfadayım. Beni asla bırakma. Şimdilik güzel gidiyor ikisi de. Sadece bu kitabın yanına iyi ki bu kitabı da tercih etmişim. İyi ki ikisini birlikte okuyorum. Çünkü bunu tek okusam sıkıcı olurmuş. Bunu da tek okusam sıkıcı olurmuş açıkçası. İkisi birbirine bence çok uyumlu oldular. Ve yavaş yavaş okuyorum. Ama çok da yavaş okumamam gerekiyor aslında. Çünkü daha okuyacak kaç tane kitabım var. Bakın. Bu el ne? Elim burada duruyor. Durun. Kamelyalı kadın var daha. Ay. Ay. Dökülüyordu. Az kalsın. Evet. Kamelyalı kadın var. Felaket Zedeler evi var. Şu elime bal sürüldü de onu yıkayacağım. Karabibik. Bunu söyleyeyim. Bu aslında benim aralık okuma şeyimde yoktu. Dün gece ben çok güzel bir video çekmiştim ya. O silindi ya. Orada bundan çok güzel bahsetmiştim. <sighs> Silindi. Çok kötü yani. Gogol'dan Ölü Canlar. Bunları kütüphaneme koyayım. Ay, şu kitabı çok merak ediyorum ya. Bakar mısınız? Sana Gül Bahçesi vaat etmedim. Çok merak ediyorum bu kitabı. Deli vehşet şekilde. Bir şeyden göstereceğim. Körlük kitabı. Ben bu kitabı yine yarım bıraktım arkadaşlar. İkinci kez yarım bıraktığım bir kitap. Ne yapacağım?
Bu, bu kitapla ilgili bana bir şey önerin. Yani ben niye yarım bırakıyorum bu kitabı? Başlarken güzel başlıyor. Sonra bir şey oluyor. Yarım bırakıyorum. Ya anlamadım. Bu kitabın doğrusu üzülüyorum. Çünkü çok merak ederek, çok severek almıştım falan. Ve gerçekten başlarında güzel başlıyorum. Ondan sonra ne bileyim böyle bir sıkılıyorum, bunalıyorum, böyle bırakmak istiyorum ve yarım bırakıyorum. Hani bir şekilde elim bu kitaba gitmiyor ve hani konu da gitmiyor, bağdaşmıyor bir türlü. Bu kitabı da yarım bıraktım mesela ardından. Bu da çok ünlü, popüler bir kitap ama asla sevemedim, okuyamadım. Ama tabii tekrar okuyacağım bunları. Neyse ya. Bir de böyle bir video çekeceğim yarım bıraktığım kitaplarla. Tabii ki videoları yanlışlıkla silmezsem. Aslında şu an iki tane videom olacaktı. Bir tanesi kanalımda olacaktı. Bir tanesinde bugün çarşamba, işte cuma falan yüklendi. Bu vlogu böyle pazar günü falan atacaktım. Bu çünkü ARALOG ya. Öyle atacaktım ARALOG bir diye. Neyse nasip değilmiş. Bunu bitirip e, bu akşam atmayı düşünüyorum ya da yarına artık. Bilmiyorum ne zaman olursa. Ondan sonra cuma yarın da tekrar video çekerim. Çünkü yarın evdeyim ve kitap okurum. İşte bir şeyler yaparız yine beraber, aktiviteler. Zaten araloglar kısa kısa oluyor ve hani günlük herkes yaptığı şeyleri gösteriyor yani. Gün içerisinde ne yapıyor? Ders mi çalışıyorsun, kitap mı okuyorsun, geziyor musun, tozuyor musun? Hani onları gösteriyorlar. Şimdi benim bu ARALOG, ARALOG bir ama ben bunu aralığın dördü ya da beşini atacağım. Yani ben düzenli atabilir miyim bilmiyorum. Sıkılmazsam atmaya çalışırım. Belki ben haftada bir tane atarım. dört hafta, aa evet bakın herkes mesela ne yapıyor? ARALOG bir, ARALOG iki, ARALOG iki, ARALOG üç, ARALOG otuz, otuz bir falan mesela her gün atıyorlar ya. Ben bence haftalık yapabilirim. Çünkü bana her gün çok ağır gelir. Çünkü bak sınavım falan da var biliyorsunuz. Hani söyledim size, anlayış gösterirsiniz bence bana. Öyle yani. Ee, o yüzden işte dediğim gibi şey haftalık yapayım. Bu hafta atayım, haftaya atayım. dört hafta. ARALOG bir, ARALOG iki, ARALOG üç, ARALOG dört. dört haftada böyle bir ARALOG yapmış olalım. Yani amaç ARALOG yapmak. Ben de bir yapmak istedim. Canım çekti. <laughs> Neden olmasın? Ben niye geri kalayım değil mi bazı şeylerden? Öyle tamam, çok konuştuk vallahi. Şimdi ben dediğim gibi bu sıcak çayımı içerek dersimi çalışacağım artık. Sınavıma çok az kaldı. Bana moral motive, ders çalışma şeyleri önerin. Ee, biraz ders çalışıp kitap okuyacağım. Onu da gösteririm. Ondan sonra videonun kapanışını yaparız. Ve kanala yüklerim.
İşte talihsiz kahramanlarımız. Kasabaya yeni gelen çocuk Danny dikkat çekmemeye çalışıyor. Tabii hayatının aşkı hariç. Gamlı Sam.
Aa, kardeşimi gördün mü? Joseph'e oynaması gerekiyordu.
Aa, hayır.
Ve son olarak kasabanın asisi Bernadette.
Hadi çocuklar, dehanızı dünyaya gösterme zamanı.
Özgür ruhlu bir doğallık ve
Pek espri kaldırmaz canım. Bu mudur yani? Hikaye, diyalog ve şakalar dışında her şeyi beğendiniz öyle mi? Bir tek başlık kaldı.
Evet, o berbattı.
Ah, belli ki Noel devrimi biraz bekleyecek Ivy.
Oh, yavaş Basil.
Hadi yetişin kaplumbağalar.
Charlie çok geç kaldı. Hiç bu kadar korkmamıştım.
Tabii ki. Her şeyden korkuyorsun.
Hayır.
Küresel ısınma, arı neslinin tükenmesi, arılar.
Selam, videonun kapanışını yapmaya geldim. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Ben keyif aldım. Bir gün içerisinde yaptığım şeyleri gösterdim. Aslında bir gün değil, bir buçuk gün gibi oldu. Dediğim gibi e, videoda söylemişim ama tekrar söylemek istiyorum. Ben Aralog'u böyle dört haftaya bölerek, yani e, dört hafta boyunca bir ARALOG tarzı böyle vloglar gelecek. Çekebilirim inşallah. E, öyle umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup e, yorumlar bırakmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şimdi ben biraz bu filmi izleyeceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğiz. Bugün bu arada e, balık aldım. Somon aldım. Benim en sevdiğim balıklardan gerçekten. Çok güzel. Onu şimdi fırına koyduk. Annemle beraber hazırladık. O pişene kadar biraz film izleyeceğim falan. Böyle takılacağım öyle boş boş. Ondan sonra gerçekten yeniden tekrar ders yapacağım. Bu arada size ders yapacağım dedikten sonra e, bir saat son, bir saat falan çalışıp ondan sonra uyumuşum. Yani üçten beşe kadar falan uyumuşum. Bilmiyorum, birden böyle çok uykum geldi ve e, kendim böyle şey hissettim yani. Uyumam gerektiğini hissettim ve uyudum. Gerçekten güzeldi, sardı. Öyle diyeceklerim bu kadar.
Hileler. Bir şey unuttum.
Pardon. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki videolarda görüşürüz.